Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi kulak dikim, göz yapımı Miu tavşan ve kedinin şeyinde göstermeye çalışacağım boyun dikimi. Bu ayki gelen kargoların çoğu bozuk olduğu için ciddi anlamda bir sıkıntı yaşadık. Şimdi şöyle göstereyim elimizdeki ürünü, hani saydım, tarifte de çok belirgin söylemiyor. Şimdi şurayı nasıl yapacağımızı anlatacağım. Şimdi şuradan başladım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, on dördüncü sıraya iğnemi sabitledim. Göz aşağıya gelip burada üç x bir, iki, üç. Şurada kirpik şeklinde var. Şöyle göstereyim. Şurayı yapacağız. Hani buradan çapraz geliyor. Bu şekilde bunları göstereceğiz. Arasında sekiz x bırakmış. sekiz sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ortaladım burun için. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şu kırm-, yeşille siyah olan burun yeri için. Yani şurasını yapıyoruz. Onun için iğneledim. Diğer göze hani burada sekiz sık iğne bırakaraktan, sekiz boşluk bırakaraktan buraya şey yaptım. Aynı şekilde bir sıra aşağıya şu şekilde gelerekten buraya, yani iğneyi battığım yer birinci sık iğne, ikinci, üçüncü sık iğneye diğer iğnemi yer belirleyici olarak koydum. Ee, şimdi yavaştan bu şey yapalım. Dediğim gibi buradan saydık. Buradan iğneledik. İki gözde orantılı olsun diye. Şu şekilde buraya batıp şuradan çıkabiliriz. Şimdi şurayı yapıyorum. İğnemi rahatlıkla çıkartabilirim. Şimdi şu iğnemin olduğu yerden çıkacağım.
Biraz zor oluyor arkadaşlar. Ee, profesyonel bir şeyi yok. Bir sık iğne aşağıya geçmiş buradan. Tekrar şuradan çıkıyorum. İğnemi alabilirim. Buradan tekrar batmış ve şuradan çıktım. Şimdi şuradan da bir tane yapacağım. Diğer göze geçeceğim. Diğer gözümüzün iğnesi sabitlediğimiz yer şuydu. Buradan çıkıyorum. Kirpiği şu şekilde yapıyoruz. Dediğim gibi şimdi ben e, videoyu çekmek için önümde aparat olduğundan kaynaklı biraz zor. Arada görüntü zaten şey oluyor. Yani bunun formülü bu. Buradan geldim. İğnelediğim ikinci gözün yerine şuradan çıkıyorum. Kipriğin şuradaki yerini yapmak için, şuradaki yerini yapmak için bir üstten, sonrası bir alttan şöyle şu şekilde bu iğnemi alıyorum artık. Bir de şu ortadan çıkacağım arkadaşlar. Şimdi şu iğnelediğim yerden çıkmam gerekiyor ki kirpiği aşağı doğru. Şu şeyi üstten alıyorum. Şuradan. Çünkü üstünden şöyle aldığım zaman bakın bir sık iğne, bir bu tarafa geçtim. Bir sık iğne alttan, bir de şu gözün kirpik yaptığımız yere geldim. Buradan alttan çıkıyorum. Yine dediğim gibi ben şu an hani çok zor oluyor. Şu şekilde. Şimdi burun yerine. Bu arada gözü işlerken pırlantanın tek katını aldım. Burnu işlerken pırlantanın iki katını alıyorum.
Burunun yerini sabitlemiştik. Bakın. Buraya burun işaretini koymuştuk iğneyle. Şuradan çıkıyorum. Ucunu biraz aşağıda bırakıyorum. En son bunların hepsini burada hani göz işlemeyle beraber bunları burada düğüm yapıp sabitleyeceğim. O yüzden biraz uzun bırakıyorum. Öbür iğnelediğim yerden çıkıyorum şu şekilde. İğneleri alıyorum artık, işaretleyicileri çekiyorum. Burnun şurasını yapıyoruz. Birkaç kere git gel yapılmış. Şimdi ipi uzun tutmamdaki sebep şu yanakları da yapacağım için hani ekstra ip takmamak adına ipi uzun taktım. Üçüncü seferi geçtim. Şimdi dört. Bir tane daha yapıyorum. Şimdi ortalarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci sık iğnenin boşluğuna bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci sık iğnenin yani şuraya, pardon, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi şöyle görüntüye bakınca çok az daha istiyor gibi. Şöyle burun kısmı ortaladım.
Bir kez daha yapıp az önceki dediğim yerden boşluktan çıkıyorum. Şimdi her zaman ne diyoruz? Dikim şeyi boyunda kalsın. Daha güzel sağlıklı dikebilmek için boyunda bırakın. Kafada dikmek için ip bırakmayın diyoruz. Kiprik ve bu hmm, ipi uzun kesmiştim yanak yapacağım diye. Şimdi tamamen onu unuttum. Tekrar geçelim. Kusura bakmayın, çok yoğunum. Aşırı derecede yoğunum. Yanak kipriklerin bir, iki, ikincinin boşluğuna. Yani şuradan almış bir, iki, şuradan çıkacağız. Bir, ikincinin boşluğundan. Ucunu düğümlüyorum. Şeyi tamamen unuttum. Şimdi ne yapmış? Yukarıya çıkmış. Şu şekilde. Kedinin bıyığı. Bir, ikincinin boşluğuna. Bir, ikincinin boşluğuna şuraya. Bir sık iğne alta. Aynı yerden. Bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Dördüncünün buradan çıkmış. Şurayı takip ediyorum. Takip ettiğim yer hemen. Şimdi bunu takip ediyordum ve şuradan çıkacağım. İğnem yeterli gelmediği için ne yaptık? Hemen ucunu bir, ikincinin şuradan. Bakın kirpiğin bittiği yerden. İkinci sık iğneden bir, ikinci sık iğneden çıkıyorum. Hemen bir altındaki sık iğneden şuradan. Aynı hizada oluyor. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Buradan çıkıyorum.
Yanakları da bu şekilde yaptım. Bunun rengi koyu olduğu için bu şekilde biraz da ışık şey vuruyor. Ee, pembe renk çok belirgin olmuyor kamerada ama kendi şortunun renginde yaptık. Şimdi şu şekilde uçları kapandı. Önce bütün kafadaki bütün kulaktı, burundu vesaireydi. Bunları yaptıktan sonra gövdeye dikmeye şey yapıyoruz. Hemen şöyle bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sık iğnenin olduğu yerden yapılmış. Başlangıç yeri. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı. Yani şurası. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı. Yani burası. Şimdi bunu rahat görebilmemiz için şöyle. Şimdi orantıyı siz kendi gözünüzle görüp yapmak zorundasınız. Çünkü ürün sizin elinizde. İğneleme işlemini muhakkak yapın ki orantıyı kurabilirsiniz. Şöyle bakın. Şimdi bunu da böyle yaptığım zaman dikilecek. Şöyle yaptığımda kulak nasıl duruyor? Orantılı mı? Bu gözle aynı yerde mi? Diğer ikinci taktığımız şu şekilde. Yani burada orantıyı bu şekilde kuracaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi gerçekten çok zor oluyor videoyu çekmek. Şimdi kulak dikimini gösteriyorum. Şimdi bazı kulaklar önü arkası mesela çift yaptığımız zaman şey olmuyor ama şimdi burada şu ucunu kapattığımız yer, şöyle kamerayı alayım. Şu ucunu kapattık. Kaç x'te kapatmışız? bir, iki, üç, dört x ile kapatılmış. Bu yönü Böyle düzgün yönü, hani e, düz yönü örgünün bu tarafa bakacak. Şimdi bunda yön olmadığı için diğerini de, şimdi normalde başka türlü olmuş olsaydı, işte iç kulak olsaydı vesaireydi. Bunun yönü buraya denk gelmeyecekti. Biri ters, biri düz yönü denk gelecekti. Şimdi bu kulak normal olduğu için onu şey yapmıyoruz. Bakın şimdi buradan battım. Şuradan alttan çıktım arkadaşlar. İpin olduğu yer. Şimdi bir üstten geldim. Şurada batıp çıktığım yere şu şekilde. Şimdi alttan geçiriyorum buradaki şeye. Bakın. Bir sonraki sık iğneye geçip altta en son çıktığım yerden iğnemi tekrar batıp bir sonraki sık iğneden çıkıyorum. İğneleri alabilirim. İpi çekiştirmekten korkmayın. Çünkü çekiştirmezseniz hani ip sağlam olmayacak. Şimdi şuradan tekrar çıktım. Şimdi bir sıra diktiğim için kulağı şu şekilde yapabiliyorum. Bakın buradan battım. Şuradaki sık iğneden çıkıp şimdi hep bir sık iğne arayla şey yapıyorum. En son battığım yerden çıkıp bakın ters çevirdim. Bir öncekini çıktığım yerden tekrar şey yapıyorum. Şimdi buraya geldik. Bakın burada bir tane atlamış olduk. Şimdi ne yapıyorum? O atlamayı kaybetmek için orayı buluyorum ve tekrar batıyorum. Bakın şimdi orası da düzeldi. Atlayarak dikmeyin dediğimizden kastımız oydu. Aynı hizada kulak bütün iki kere gidip geldik ve sağlam oldu. Buradan sabitleme yerini burada yapıyorum. Düğüm attım. İpimi çıkardım aşağıdan. Şimdi tekrar gösteriyorum. İğnemi takayım. Sonra kulaktan sonra boyun dikimine geçeceğiz. Sonra da kol dikimini göstereceğiz. Bütün dikimler bu şekildedir arkadaşlar. Hani ekstra fazla hani farklı bir ürün olmadığı sürece genelde zaten biz global örgü nokta com olarak e, hayvan figürü çalışıyoruz. Genelde onların siparişini alıyoruz. İğnemle sabitlemiştim. Şöyle bakın hemen altından şuradan çıktım.
Alttan ipimi, iğnemi geçirdim. Bir sonraki sık iğneye battım. Şimdi şuradan çıkmıştım. Buraya tekrar batıyorum. Yine alttan ilmeği alıyorum. Bir sonraki ilmekten tekrar aşağıya. Bakın şurada çıkmıştım. Şimdi son kapatma yerimize denk geldik. Şu şekilde. Yine şimdi bunu ikinci kez dönmediğiniz zaman bu ürün çok sağlam olmuyor. İpinizi ona göre hani bırakın. Şimdi şuradan batıp artık düz bir şekilde, bakın buradan girmiştim şu şekilde. Şimdi şuradaki sık iğneyi aldım. Bir de arkadaşlar lütfen ürünleri örerken dolumunu yapın. Ördükçe doldurun. Kafaya şekil verin. Elyaf bir yerde toplanmasın. Bu işin en önemli püf noktası dolumdur. Dolum hata olursa ne kadar hani dikimini düzgün yaparsanız yapın, örgünüz ne, ne kadar güzel olursa olsun o dolum o ürünü bütün şeyini götürüyor. Bakın gittim şöyle alt tarafını göstereyim. Tek bir sıra halinde artı bütünmüş gibi hani gözüküyor. Şuradan bazen burada düğüm yapabiliyorum. Bazen biraz hani ürün şey olmasın diye başka yerden çıkıp burada bir düğüm yapacağım. İpi sabitleyeceğim. Ürünün kendi şeyinde. Yine aşağıdan herhangi kafa boşluğundan çıkıyorum. Bakın bu ikisi kulak dikiminin ipiydi. Yine işi şansa bırakmıyorum. Bir de burada düğüm yapıyorum. Şu şekilde. Ürünümüz sapasağlam oluyor. Fazla ipi kesiyorum. Bakın. Miu tavşanımız kulak ve göz dikim şeyiyle. Dediğim gibi şu an çok zor oluyor. Ben size nasıl yapacağınızın püf noktasını gösteriyorum. Gerçekten şu an çok zor oluyor. Ben şimdi e, kafa dikimini göstereceğim. Bu yüklene dursun arkadaşlar. YouTube'ya yüklediğimiz şey bazen iki gün üç gün sürebiliyor.
O yüzden hani biz linki de atamıyoruz. Takipte kalın. Sonrasında bir canlı yayın yapacağız. global örgü nokta com hakkında. Gelen ürünler hakkında, son gelen kargolar hakkında. Onlarla ilgili bir canlı yayın yapacağız. Ee, şimdilik herkese kolay gelsin.